Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bu arada Fatih Terim'in göreve gelmesiyle birlikte Galatasaray'da transfer çalışmaları da hız kazandı. Sarı Kırmızılar geçtiğimiz sezonun ikinci yarısında kiralık olarak forma giyen Fernandes'i yeniden kiralamak için girişimlere başladı.
Yaklaşık bir ay sonra Şampiyonlar Ligi öneleme ikinci turunda PSV Eindhoven'la karşılaşacak Galatasaray transferde elini çabuk tutmak istiyor. Mazbatasını alan yeni yönetim Fatih Terim'in isteği doğrultusunda çalışmalarını sürdürüyor. Sarı Kırmızılılar geçtiğimiz sezonun ikinci yarısında kiralık oynayan Gedson Fernandes'i tekrar kiralamak için resmi girişimlere başladı. Teknik direktör Fatih Terim'in ligin son maçlarında performansıyla dikkat çeken Portekizli futbolcunun transferini çok istediği belirtildi. Gedson'un bonservisini elinde tutan Benfica'nın ise kiralama sözleşmesine satın alma opsiyonu koydurmak istediği öğrenildi. Portekiz ekibinin 22 yaşındaki futbolcuyu gelen tekliflere göre bonservisiyle de satabileceği gelen haberler arasında. Gedson Fernandes geçtiğimiz sezon Galatasaray formasıyla ligde 17 maçta forma giyerken 3 asiste imza attı. Gedson Türkiye'deki tek gol sevincini geçtiğimiz sezon Türkiye Kupası çeyrek final mücadelesinde Aytemiz Alanyaspor maçında yaşamıştı.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray'dan Florentino Luis harekatı. Galatasaray'da Fatih Terim, Burak Elmas'ın başkan seçilmesinin ardından Florya'ya geri döndü ve takımın başında yer aldı. Fatih Terim'in yeniden Florya'ya geri dönmesiyle transfer çalışmaları hız kazandı. Milliyet'in haberine göre Galatasaray geçtiğimiz sezonu Monaco'da kiralık olarak geçen Florentino Luis için Benfica ile görüşmelerini sürdürüyor. Sarı Kırmızılar Florentino'yu satın alma opsiyonları kiralamak istiyor. Benfica'da genç yaşta forma giyen ve geleceğin büyük yıldızlar arasında gösterilen Portekizli ön libero için tüm şartların zorlanacağı iddia edildi. Portekiz basını Galatasaray'ın Florentino Luis'in dışında Gedson Fernandes'i kiralamak istediği aktarıldı. İki kulüp arasında yapılan görüşmelerde Benfica'nın her iki oyuncu için zorunlu satın alma opsiyonu istediği iddia edildi. Galatasaray'ın iki oyuncu da satın alma opsiyonu kiralamak istediği aktarıldı. Peki Florentino Luis kimdir? Tam adı Florentino Abraham Morris Luis olan futbolcu 19 Ağustos 1999'da Portekiz'in Lizbon kentinde dünyaya geldi. Benfica altyapısında forma giyen Portekizli futbolcu Ocak 2019'da Benfica ile profesyonel sözleşme imzaladı. Geçtiğimiz sezonu Monaco'da kiralık olarak geçiren Florentino, Fransız ekibiyle çıktığı 11 maçta gol ve asist katkısı üretemedi. Benfica ile olan sözleşmesi 2024 yılına kadar devam eden Florentino Luis'in güncel piyasa değeri ise 10 milyon euro.
Galatasaray'dan Paulinho transferi böyle duyurdular. Sarı Kırmızılar'da tecrübeli çalıştırıcı yeniden takıma dönmesiyle birlikte teknik direktör konusundaki belirsizlik de son buldu. Tüm bu gelişmelerin ardından transfer çalışmalarına yoğunlaşan Galatasaray ile ilgili sürpriz bir transfer iddiası ortaya atıldı. Aslan'ın son olarak Çin ekibi Guangzhou forması giyen Brezilya orta saha oyuncusu Paulinho'yu gündemine aldığı iddia edildi. İspanyol basından Mundo Deportivo'da yer alan haberde Sarı Kırmızı'nın transfer gündemine yer aldığı 32 yaşındaki futbolcu kariyerini Avrupa'da sürdürmek istiyor. Haberde Paulinho ile Galatasaray'ın yanı sıra Atletico Madrid ve Flamengo'nun da ilgilendiği belirtildi. Brezilyalı futbolcu geçtiğimiz günlerde Ocak 2019'dan bu yana formasını giydiği Guangzhou'dan ayrıldığını açıklamıştı. Galatasaray Barış Alper Yılmaz'ı bitirmek için harekete geçti. Yerli oyuncu transferine büyük önem veren Fatih Terim'in ilk hedeflerinden biri olan Barış Alper Yılmaz konusunda önemli gelişmeler yaşanıyor. Takvimin haberine göre Sarı Kırmızılar ismi Trabzonspor ile anılan genç yıldızla her konuda anlaşırken Keçiören Gücü'yle de pazarlıklarda sona geldi. Cimbom'un başkent kulübüne 1,5 milyon euro ve 2 futbolcu karşılığında ikna etmek üzere olduğu belirtiliyor. Barış Alper Yılmaz da çok potansiyelli bir futbolcu. Alt ligde oynamasına rağmen dev kulüpler Barış Alper Yılmaz'ın peşinde. Galatasaray'da yerli operasyonu başladı. Sarı Kırmızılar'da Feghouli, Arda, Kerem, Babel ve Onyekuru'nun devamlılığının olmasından dolayı bu bölge için iki futbolcunun adı ön plana çıktı. Tecrübeli hoca geçen son birçok arayışa girdiği sağ ve sol kanat için bir türlü sürekliliği sağlayamadı. Yeni sezonda yabancı sayısı nedeniyle yerli futbolcu arayışına devam eden Galatasaray'da gündeme flash isimler geldi. İlk aday Halil Akbunar. Sarı Kırmızıların geçen sezondan bu yana gündeminde olan 27 yaşındaki futbolcu takımın başına Fatih Terim'in gelişiyle birlikte transfere sıcak baktığı öğrenildi. Halil Akbunar 2020-21 sezonunda İzmir ekibiyle çıktığı 40 karşılaşmada 9 gol 10 asistlik katkı sağladı. Halil'in sözleşmesi 30 Haziran 2022'de sona eriyor. Terim'in diğer isteği ise Gökdeniz Bayraktar. Antalyaspor formasıyla 2020-21 sezonunda oynadığı 31 karşılaşmada 6 gol kaydeden Gökdeniz Bayraktar 1836 dakika görev aldı. 30 Haziran 2025 yılında sözleşmesi bitecek olan 19 yaşındaki milli takım futbolcusunun Galatasaray transferine sıcak baktığı ifade edildi. Galatasaray'ın talip olduğu Kostas Fortounis için karar verildi. Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim'in yeniden takım başına geçmesinin ardından gözler transfere çevrildi. Listedeki isimler için temaslara başlayan Sarı Kırmızılar'da Yunan yıldız Kostas Fortounis ön plana çıktı. 28 yaşındaki futbolcu için kulübü Olympiakos'a teklifin yapıldığı iddia edildi. Galatasaray menajerler aracılığıyla transfer hamlesinde bulunduğu belirtildi. Yunan medyasında çıkan haberde Galatasaray'ın Fortounis'in menajeri aracılığıyla Olympiakos'a yaptığı teklifin yeterli bulunmadığı belirtildi. Olympiakos'un Fortounis için satışa çıkacak baktığı fakat bonservis bedeli olarak 10 milyon euro beklediği ifade edildi. Geçtiğimiz sezon Olympiakos formasıyla ligde 24 maç çıkan Fortounis 7 gol ve 11 asist katkı verdi.
Giresunspor Okan Koç'u istiyor. Süper Lig'de genç ve dinamik bir kadro kurmayı hedefleyen Giresunspor'da transfer çalışmaları aralıksız sürüyor. Yeşil Beyazların kaleci adaylarının arasında Galatasaray file bekçisi Okan Koç'un da olduğu iddia edildi. Fernando Muslera'nın yedeği olan ve geçtiğimiz sezon sarı kırmızı ekipte 10 lig, bir de kupa maçına çıkan Okan'a teklif götüren Yeşil Beyazların hem oyuncudan hem kulübünden cevap beklediği gelen haberler arasında. Alex Teixeira için Beşiktaş ve Galatasaray masada. Şampiyonun sadece bir golle belirlediği uzun soluklu lig maratonunun ardından Galatasaray ve Beşiktaş bu kez de transferde karşı karşıya geldi. Gündemdeki isim de Alex Teixeira. Çin'den ayrıldıktan sonra boşa çıkan 31 yaşındaki futbolcu bir süredir Beşiktaş'ta görüşme halindeydi. Ancak siyah beyazların yıllık ücret ve imza parası teklifi Sambacı cephesinden kabul görmedi. Fanatik'in haberine göre Galatasaray'da başkanlık seçimi kazanır kazanmaz Alex Teixeira transfer için devreye giren Burak Elmas'ın hamlesi ise işin rengini bir anda değiştirdi. Sarı Kırmızı Kulüp tecrübeli futbolcunun tüm taleplerini karşılamaya hazır olduğunu menajerine iletti. Şu sıralarda iki kulüp de oyuncuyla görüşmelerini sürdürüyor. Bu transfer kapışmasından hangi tarafın galip çıkacağı ise çok kısa süre içerisinde belli olacak. Gelen iddialara göre Alex Teixeira 3 yıllık sözleşmeyle birlikte 3 milyon euro talep ediyor. Bunun yanında 2 milyon euro seviyesinde imza parası, şampiyonluk bonuslarının sözleşmeye eklenmesini istiyor. Fotomaç'ın haberine göre önce Terim'le 3 yıllık sözleşme imzalanacak. Ardından Arda, Donk ve Emre Akbaba ile yeni sözleşme imzalanacak. Onyekuru'nun bonservisi alınacak. Halil ve Gedson yeniden kadroya katılmaya çalışılacak. Sol bek 8 numara 10 numara da ay sonuna kadar bitirilecek. Burak Elmas, Fatih Terim isteğiyle Onyekuru'nun transferini bitirmeye karar verdi. Nijeryalı futbolcunun 4.3 milyon euro satın alma hakkının 11 Haziran'da sona ermesi nedeniyle Fransız ekibi Monaco ile bir kez daha masaya oturulacak. Kariyerime Galatasaray'da devam etmek istiyorum. Restini çeken 24 yaşındaki Onyekuru'nun bonservisi alınmaya çalışılacak. Monaco'ya kulübün içinde bulunduğu şartlar anlatılacak ve transferin gerçekleşmesi için bonserviste indirim talep edilecek. 3 sezondur kiralık olarak forma giyen Onyekuru'nun 4. kez Galatasaray'a dönmesi an meselesi. Galatasaray sevgisiyle tanınan genç futbolcu geçen sezon sarı kırmızı forma altında 14 maça çıkmış, 5 gol 4 asistlik performans sergilemişti.